Kalbim nasıl sızladı sen dönüp gidince. Seslendim ardından duymadın. Gitme. Gözlerimden yaşlar boşandı birden.
Bu satırlar benim sana ete kemiğe bürünmüş itiraflarımdır.
Görmedim.
Hatırlamadığın pasajlar olabilir. Buna şaşırma.
Bekledim öylece seni bir an döner.
Çektirdiğim bir resim karesini hatırlıyor musun mesela?
Son bir kez söylemek istedim.
Seni gördüğüm ilk gün özel olduğunu hissetmiştim zaten.
Gitme. Sonra birden çöktü.
Yüzündeki mimikleri, Ellerini en ince detayına kadar
Çaresiz kaldım karanlık.
çok iyi hatırlıyorum.
Bekledim seni.
Gözlerimle dinledim seni ve kurduğun cümlelerin fotoğrafını çektim.
Sen hiç dönmedin. Bir sır girdi o gece aramıza. Sislendi dünya eskisi gibi. Nerede başladıysa orada bitti. Rüya gibi, rüya gibi. Bekledim öylece seni bir an döner.
Hayatımda oluşan ilk başta sağır eden yankılardan oluşan bir karışımdı.
Gitme.
Zamanla düzeldi.
Sonra birden
Ben hayatta mücadele eden bir aşkın varışı olsam da belirsiz bir özlem olmadı hiç hayatımda.
çaresiz kaldım.
Hiç olmadı. Şimdi sensiz bilmem kaç gündür uykusuz geceler sıraya dizildi. Sen olmadan ben nasıl tam olabilirim ki? Yüreğimin katıldığı sipere çekilircesine kalbine sığınıyor. Ben bunaldığım karmaşadan, yalnızlığımdan, karanlığımdan kaçıp sana sığındım. Kanatan yanları olsa da bir kere aktım sana doğru. Senden gidemiyorum işte ben.
Bir sır girdi o gece Sislendi dünya eskisi gibi. Nerede başladıysa orada bitti. Rüya gibi, rüya.
Yılların yorgunluğu göz kapaklarıma yerleşmiş, seyiriyor.
Kalbim nasıl
Bu öyle bir çaresizlik ki zamanı geriye sarasım var.
Seslendi.
Hayat denen şu boş handa kalabalıkların hep sınır dışında kaldım ben. Zamanı bükerek payıma düşeni bir bir sineye çektim işte. Gerçekleşmeyen duyguların esiri olsam da hiçbir zaman pişmanlığımdan olmadı. Değiştirmeye gücümün yetmediği imgeler dünyasında en güzel yere koydum seni.
Gönlüme ateş açtın gönlüme, hasreti yara ettin kalbime. Dargın ol ya da ister kız bana, istiyorsan kır beni ama gitme kal.
Sana hiç anlatmadım ama ben ömrümde yalnızca bir kez gerçekten sevdim. Sadece bir kez.
Hasretim ben sana deli gibi hasretim.
Sadece bir kez.
El ele yan yana derken hasretim. Yokluğun bir tek an bile çekilmiyor. Bu acı, bu ateş sensiz çoğalıyor. Hasretim ben sana deli gibi gitme kal. Kırgın ol, dargın ol ama yine gitme kal. Ömrüme giriverdin gönlüme. Bana kız, bana küs ama gitme kal.
Tamam, hatalarım oldu da noktalama işaretlerini hep yanlış kullandım ben be. İmla kurallarına hiç uymadım. Seni kimseyle paylaşmak istemedim. Ama ne yaptıysam sana olan sevgimden yaptım.
Derdime keder ektin derdime.
Haksızlık etmeyeceğim sana.
Bir inat sebep oldu gitmeme.
Beni çözmeye çalıştın. Hem de kaç defa. Ara ara girdiğim duygu komalarına bile anlayış gösterdin.
Yazık değil mi bize?
Duyguların karanlık patikasında ara vermeden gözlerimde sahne aldın. Uykularımı kaçıran bu sensizliğin vermiş olduğu ızdırabı hissetmiyor musun gerçekten be?
Deli gibi derken hasretim.
Yokluğun bir tek an bile çekilmiyor. Bu acı, bu ateş sensiz çoğalıyor.
Sen birdenbire beliren bir ışık oldun hayatımda be.
Hasretim sana
Bir ışık oldun işte.
Ol ama yine gitme kal. Ömrüme giriverdin gönlüme. Bana kız, bana küs ama gitme kal. Hasretim ben sana
Savruk cümlelerle sana yazmayı bırakabilir miyim ben be?
Hasretim
Bilmiyorum ki.
Yokluğun bir tek an
Sana yazmayı bırakabilir miyim? Söyle.
Sensiz çoğalıyor.
Bırakabilir miyim? Söyle.
Ben sana deli gibi gitme kal. Kırgın ol, dargın ol ama yine gitme kal. Ömrüme giriverdin gönlüme. Bana kız, bana küs ama gitme kal.
Gitme işte. Gitme kal.